Yani istibra yaparken de böyle elbisesini giyip de yapamaz. Elbisesini giydiği zaman yine damlarsa yine elbise necis olmuş olur. Ne yapacak? Eliyle tutacak. Avucunun içine alacak o haceti. Af buyurun. Ondan sonra eğer çünkü damlama olursa avucuna damlasın. Elbiseye damlamasın. Bazı kardeşlerimiz avucunu elini şeyinin içine koyuyor. Af buyurun, kilotun içine koyuyor. Şervarının içine koyuyor. Hacetini de eline alıyor. Ondan sonra çıkıyor caminin tuvaletinin dışında olta atıyor. Ben istibra yapıyorum. Ben sünnet yapıyorum derken ne yapıyor? Çok adapsız bir görüntü ortaya çıkıyor. Milletin içinde istibra yapılmaz ki. El şervalın içerisinde adam ben 40 adım atacağım diyor ki iyice istibra yapayım. Bunun da adabı var, bunun da usulü var. Yani bu işi tuvaletin içinde halledeceksiniz. Elinizi koyup ondan sonra kalkıp oturma, öksürme, birkaç dakika bekleme suretiyle bu şekilde. Çünkü herkesin fıtratı değişiktir. Her fıtrata göre insan kendi kendini bilir. Ben hangi işi yaptığım zaman benim kamışımdan damlama oluyor diye bunu bu şekilde insan kendi kendini bilir. Yani hisseder. Çünkü damlama esnasında zaten insanda bir his oluyor. O hisle siz bilirsiniz ki damladığını. Böyle bir his, böyle damlama olduğu zaman kesinlikle o şekilde abdest alıp da namaz kılmayın. Kendi fıtratınıza göre bu şekilde istibranızı, temizliğinizi yapın. Eğer kilota damlamış olursa mümkün mertebe o kilotlarınızı da tekrar değişmeye ve onu yıkamaya gayret edin.